Evet, yarım saat sonra aradan aynı uygulamayı tekrar yazmaya çalışalım. Sistemimize bakalım. Birinci silindirimizi geri alalım. Silindirimizi de başlamış pozisyona geri alalım. Evet. Sistemimiz bu şekildeydi. Start'a basacağım. Birinci silindir ileri gidecek. A boşluk, out boşluk, Y sıfır. Kendini mühürlesin. A boşluk, Y sıfır. Çünkü sürekli devrede kalacak. Birinci silindir ileri gittiği anda X üç tetikleme verecek. A boşluk X üç. X üçün tetiklemesiyle birlikte B silindirim ileri hareket edecek. Out Y bir. Evet, B silindirim ileri hareket etti. B artı hareketini gerçekleştiriyoruz. B silindiri X dört pozisyonuna geldiğinde A boşluk X dört. Bu sefer C silindirim ileri yönde hareket edecek. Out Y iki. Bir önceki yazdığım devreyle aynısını yazıyorum şu anda. Farklı bir şey düşünmüyorum. Aklıma geleni yazacağım yine. C silindiri ileri pozisyonuna gitti. X altıya geldiğinde X altı pozisyonuna geldiğinde A boşluk X altı pozisyonuna geldiği anda geri gidecek. Yani buraya yazamıyordum. Yazınca problem çıkacaktı. Onun için bir zaman rölesini devreye alacağım. Ondan dolayı da bir yardımcı röleyi devreye alayım ve yardımcı röleyi mühürleyeyim. A boşluk M sıfır. Bu yardımcı röle M sıfır devreye girdiği anda Y iki baskı valfinin enerjisini kesmiş olsun. V boşluk M sıfır. Direkt bu videoyu izleyenler için bir önceki videoyu izlemesini tavsiye ediyorum. Çünkü bir önceki videodaki e, sebeplerini anlattım. Ya yaşadığımız hataları bahsettim. Ondan dolayı M sıfır yardımcı rölesi atıyorum. Y ikiye seri bağlı olarak da kapalı kontağına bağladım. Y iki baskı valfi geriye doğru hareket ediyor şu anda. Ve bize dedi ki geriye gelmesi için bir zaman gerekiyor. Bunu da T sıfır ile sağlayacağım. E, M sıfır devrede olduğu için T M T sıfır K beş yazayım. K on biraz önceki uygulamamıza fazla gelmişti. beş saniye bekledik. beş saniye sonra B silindirini geri hareket ettireceğim. Yani şuradaki Y bir valfini enerjisini kesmem lazım. B boşluk T sıfır. Evet, T sıfırda Y bir, Y biri devreden çıkardı.
X beş pozisyonuna geldi. X beşten sinyal alıyorum. Sinyali aldım. X beş de A'nın geri gelmesini sağlayacak. A'yı geri getiren, ileri götüren Y sıfır, Y sıfırın enerjisini kesmem lazım ama direkt kesemiyorum. Bunu da bir yardımcı röle ile enerjileyip mühürlemesini gerçekleştirelim. X beş M bir rölesini enerjiledi. M bir rölesi enerjilenince M birde buradaki B boşluk M bir buradaki Y sıfırın enerjisini kesti ama X beş sürekli bir vermekte. X beş sürekli bir verdiği için M birde devamlı devrede. Dolayısıyla hep burayı açık konumda bırakıyor. Tekrar start almamızı sağlamıyordu. Silindirimiz madem durdurduk. Devam edelim. X iki pozisyonuna gelecek. X iki pozisyonuna geldiği zaman e, buradaki A boşluk pardon B boşluk X iki yazarsak şuradaki hattı açacaktır. A silindirimiz X ikiye gelince buradaki hattı açacak. Dolayısıyla M bir devre dışı kalacak. Devre dışı kalınca şurası da tekrar kapanacaktır. Ama X beş hala sinyal vermeye devam ediyor. Aynı şekilde de X iki sinyal vermeye devam ediyor. Yani X beş burayı kapattığı gibi X iki de burayı açıyor. Dolayısıyla ben start'a basarsam M birin kapalısı üzerinden Y sıfır enerjilenecek. Y sıfır enerjilendiği anda silindirin bir miktar ileri gittiğini varsayıyorum. X iki artık bana sinyal veremez. X iki sinyal veremeyeceği için burası kapalı davranır. Dolayısıyla X beş devamlı sinyal verdiğinden dolayı X beş de sinyal vermediğinden dolayı buradan akım geçer. M bir enerjilenir. Dolayısıyla Y sıfır tekrar enerjisiz kalır ve silindirin geriye gelir. Yani X üç pozisyonuna asla gidemez. Dolayısıyla burayı açan bir devre lazım. Bana bir kapalı, pardon bir açık kontak gerekiyor buraya. Daha sonradan kapanacak. Kimden sonra? Y sıfır devreye girdikten sonra kapanacak. Bana bir zaman gecikmesi gerekiyor. Onun için de bir zaman rölesi yazıyorum. T bir K on. Ya da yirmi yapalım. Nasıl olsa diğer silindirlerin çalışıp ikinci turda geriye gelmesi için epey vaktim var. Buraya da A boşluk T bir yazarsam bakalım. Tekrar start'a bastım. M bir devrede değil. Y sıfır enerjilendiği anda silindir şu pozisyona gelsin. X ikiden kurtuldu. X ikiden kurtulduğu anda burası kapalı konumda kaldı. Akım geçiriyor. B silindirim de X beşte. Burası da akım geçiriyor. M bir çalışıp Y birin enerjisini kesecekti ama henüz daha zaman rölesi kapanmadı.
iki saniye sürem var. iki saniye içerisinde eğer benim çalışmam X üçün altına gelirse, yani A silindir X üçün altına gelirse Y bir devreye girecek. Y bir devreye girince B silindiri ileri doğru çıkacak. X beş sinyal vermeyi bırakacak. Dolayısıyla burası sinyal vermeyecek. Yani M bir devreye giremeyecek. Eğer yetersiz kalırsa süre, bu iki saniyeyi biraz daha arttıracağım. Yalnız tabii ki e, hoş bir durum değil. Çünkü silindirin hızını biraz daha kısacak olursak devre kesinlikle yanlış çalışacaktır. Düzgün çalışmayacaktır. E, bu şekilde çözüm olmaz. E, Ladder'la ancak bu kadar yapılabiliyor şu anda. E, başka bir olumsuz durum var mı? M sıfır hala devrede. M sıfır hala devrede olduğu için ikinci çalıştırmada Y iki baskı valfi asla devreye girmez. Benim M sıfırın devresinin enerjisini de kesmem gerekiyordu. M bir Y sıfır enerjisini bırakıyorsa M bir, M sıfırın enerjisini bıraksın. B boşluk M bir yazdım. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Kaydettim. Tabii programın başlığını çalışan diye yazdık ama bakalım çalışacak mı? Evet, çalıştı ama silindir bir ileri gidip gelecek gibi oluyor. Peki dedik ki buradaki iki saniye yeterli olacak mı? Şuradaki iki saniye. Ben silindirimin gidiş hızını iyice kısacak olursam. Bakalım. Evet, şu anda iyice kıstım. Çalışamıyor çünkü iki saniye süre yetersiz geldi. Demek ki P L C'den süreyi ne yapmam lazım? Biraz daha uzatmam gerekiyor ya da silindirin hızını açmam gerekiyor. Hatta biraz daha azaltacak olursam daha gitmeden, çünkü iki saniye süre yetersiz kaldı. Bu da yazılımımızın en yanlış çalışmasını etkileyen bir durum söz konusu oldu.